Şeker Zehra. Merhaba, benim adım Zehra. Okulumu, ailemi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Arkadaşlarım Ece ve Ahmet'le oyun oynarken çok eğleniyorum. <clears throat> Annem çok güzel pasta yapar. Bir seferinde misafirler geleceği için çilekli pasta yapmıştı. Bayılırım çilekli pastaya. Babamla vakit geçirmeyi de çok severim. Babam işten gelince beni parka götürür. Parkta koşup oynarım. Ama artık çok fazla pasta yiyemiyor ve çok fazla koşturup oynayamıyorum. Neden böyle olduğunu bir türlü anlayamıyordum. Annem ve babam benim artık özel bir çocuk olduğumu söylüyorlardı. Ama ben bir türlü anlayamıyordum. Sen de merak ediyor musun? Evet dediğini duyar gibiyim. O zaman anlatayım. Çok fazla yemek yiyorum fakat çok zayıflıyorum. Fazla abur cubur yediğim zamanlarda da uykum geliyor. Ayrıca çok fazla tuvalete gidiyorum. Artık o kadar çok tuvalete gidiyorum ki arkadaşlarım benimle oynamak istemiyorlar. Çünkü çok fazla tuvalete gittiğim için oyunları bölünmüş oluyor. Bir gün Ahmet'le beraber koşturarak top oynuyorduk. Ahmet, "Haydi bu sefer her zamankinden daha hızlı oynayalım," dedi. Ben de kabul ettim. Koştuk, koştuk. Hava çok sıcaktı ve çok terlemiştim. Ahmet'e, "Ahmet, ben çok yoruldum, artık oynayamayacağım," dedim. Ahmet, "Hep yoruluyorsun, artık seninle oyun oynamayacağım," dedi. Ben de bunun üzerine oynamaya devam ettim. Fakat bir süre sonra fenalaşıp yere düştüm. Hemen hastaneye gittik. Hastanede doktor abla bana neyim olduğunu bir bir anlattı. Ben şeker çocukmuşum. Öyle dedi. Benim gibi şeker çocuk olan bir sürü insan varmış. Şeker çocuk olduğum için yemeklerden sonra küçücük bir iğne yapmam gerekiyormuş. Ama bunun beni iyileştireceğini bildiğim için hiç ağlamıyorum. Korkmuyorum da. Ama artık arkadaşlarımla yorulmayacağım oyunlar oynuyoruz. Annem artık çok fazla çikolata ve şeker yememem gerektiğini söyledi. Bu yüzden daha sağlıklı besleniyorum. Arkadaşlarımla meyvelerimi de paylaşıyorum. İlaçlarımı düzenli kullandığım için artık eskisi gibiyim. Çok fazla tuvalete de gitmiyorum. Ve sanırım şeker çocuk olmak çok da kötü bir şey değil.